Selamlar bebişlerim, hoş geldiniz. Asit baz tuzlarda ikinci kısmımızdayız, ikinci dersimizdeyiz. Çok heyecanlıyız. Çok önemli ve güzel bilgiler öğreneceğiz seninle. Gördüğünüz üzere başlığımız ne? Tepkimelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle nötrleşme tepkimeleri diyeceğiz. Sonra metal türlerini göreceğiz. Sonrasında bu metal türler kimlerle reaksiyon veriyor, vermiyor, bunları konuşacağız. Asit ve bazları metallerle tepkimelerine çok hassasım demiştim. Çok şükür ki o konuya çok yaklaştık. Bir tahta sonra diyeyim, ders sonra demeyeyim de ona zaten başlayacağız. Sonra oksitleri anlatacağım. Oksitler de yine bizim için çok önemliydi hatırlarsan. Her yerde karşımıza geliyordu ki zaten konuşmuştuk değil mi? Asit oksit, bazik oksit, ondan sonracıma nötr oksit, sonra amfoter oksit diyeceğiz. Bunlar kimler reaksiyon verir, kimler o özelliği gösterir, bunları konuşacağız. Sonrasında ise tepkimelerimizi bitirdikten sonra ünitemiz de bitecek. O yüzden çok heyecanlıyız. Önemli bir üniteden bahsettik. Dediğim gibi asit baz tuzu iyi öğrenelim ki on birinci sınıf konusu olan, yani A Y T konusu olan arkadaşlar asit baz dengesinde de rahat edelim diye düşünüyorum. O zaman hazırsan haydi gel başlayalım. Geldim. Şimdi arkadaşlar geldim. Asit baz tepkimelerinden, yani nötrleşme tepkimelerinden bahsedeceğiz. Bizim için çok önemli. Denemelerde soru bankaları kesinlikle geliyor diyebilirim. Öncelikle reaksiyonumuz nasıl gerçekleşiyor? Asitle baz birleşecek, tuz ve su. Olmazsa olmazımız arkadaşlar tuz ve su. Hatırlarsanız tepkime türlerini anlatırken bu konuya zaten girmiştim. Tuz ve su kesinlikle olacak demiştim. Asit ve bazlar iyon yer değişmesinden meydana geliyordu. İyon yer değişmesinden meydana geldiği için de bu adamlar zaten gönüllü. Gönüllü oldukları için arkadaşlar reaksiyon zorla gerçekleşmiyor. Bu yüzden ben asit baz tepkimelerini arkadaşlar ne diyebilirim? Egzotermik tepkimelerdir şeklinde konuşabilirim. Bu birinci nüansımız. Bak çok önemli. Çünkü iyon yer değişmesinden meydana geliyor. Bak şimdi sana kanıtlı konuşacağım. En güzel örneğimiz hidroklorik asitle sodyum hidroksitten bahsedeceğim ki yine o üniteyi anlatırken de aynı örnekten önce ilerlemişim. Çünkü günlük hayatta gördüğümüz sofra tuzumuz çokça karşımıza geliyor. Şimdi geldim H C L'de kim var? Hidrojen artı klor eksi, sodyum artı O H eksi şeklinde konuşacağız. Sodyum kime yürüdü? H iki O klora. Hidrojen kime yürüdü? O H'a. O zaman sodyumla klor, sodyum klorür tuzunu oluşturdu arkadaşlar. Elimizde neyimiz var bebişlerim? H iki O'muz var. Dikkat etmemiz gereken noktadır dedik. Sonrasında geldim H C L'imiz biliyorsunuz ki bir asittir arkadaşlar. Bu adam bazdır, bu adam tuzdur, bu adam sudur. O zaman adam sana soracak bebiş. Bu bir nötrleşme tepkimesi midir? Evet. Bu bir tuz oluşumu var mıdır? Evet, çünkü N A C L'miz zaten tuzdur diyoruz. Şimdi burada adam sana ne sorabilir onu konuşalım bebişlerim. Birincisi net iyon denkleminden bahsedebilir. Unutmuyoruz. Çözünme çökelme tepkimelerinde net iyon denklemi her zaman çöken katıya göre yazılırken asit baz yani nötrleşme tepkimelerinde arkadaşlar her zaman suya göre yazılıyor. Su kimle kim birleşim bebişim? Buradaki hidrojen artıyla, doğru mudur? Buradaki O H bazdan O H eksi biri aldım bebiş. Ne oluşturdum? H iki O oluşturdum. Yani adam sana net iyon denklemini soruyorsa su varsa bunu cevaplayabilirsin.
Su yoksa ürünlerde arkadaşlar bunu cevaplayamazsın. Bu çok önemlidir. Daha sonrasında adam sana tanım sorabilir. Tuz oluşumu nasıl olmuştur der. Ben de NaCl'den örnek verdim ya, oradan yola çıkalım lütfen. Sodyum kimden geldi? Bazdan geldi. Bu adam bazın katyonu. Bu adam klorumuz. Asidin anyonu. O zaman diyorum ki bazın katyonu ile, bak tanım sorarsa ben engin kimya bilgimle çok iyi biliyorum. Bazın katyonu ile asidin anyonu birleşerek bizim için ne oluşturuyor bebişlerim? Tuz oluşturuyor. Allah bereket versin. Bir de bunun dışında bebişlerim pH yorumu yaptırıyor adam bize. Nasıl yani? Şimdi kimin kuvvetli kimin zayıf olduğunu çok iyi bileceksiniz arkadaşlar. Hidroklorik asit kuvvetli bir asitken sodyum hidroksitimiz arkadaşlar kuvvetli bir baz. O zaman ikisi de kuvvetli olduğuna göre bu adamın pH'i mecburen ne olacak arkadaşlar? yedi olacak. Yani sen ne diyeceksin pH yedi ise? Aa hocam bu adamın ortamı nötrdür şeklinde konuşacağız. Biraz şey geldi gözüme. Sönük geldi kırmızı. Oldu mu bak bunun yorumunu da yaptır. Yani tamam nötrleşme var. Tamam tuz oluşumu var. Tamam her şey yolunda ama bu oluşan tuzun karakteri hakkında ne yapabiliriz minnoşlarım? Yorum yapabiliriz. Bu nokta çok önemli. Gel buraya. Hidroklorik, ne hidroklori ya? Sülfürik asitimiz geldi. Bu adam kim bebişim? Bizim için zaç yağımızdır. Mesela çok iyi biliyorum ki bu adam kuvvetli bir asitken bu adam da kuvvetli bir bazdır. Yine oluşan örneği arkadaşlar pH'ının yedi olduğunu zaten mecbur olarak ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Bak aşko. Hidrojen artı çaprazlamadan sülfat eksi iki, potasyum artı O H eksi bir. Zıt kutuplar birbirini çekecekse potasyum sülfata yürüdü. Hidrojen O H yürüdü. Bak suyu yapıştırıyorum aşko gel. Artı potasyumla S O dördün birleşeceğini gördüm. Bunun üstündeki eksi yük aşağıya iki diye gitti. Maha yöntemimize göre önce metal, sonra metal, sonra hidrojen, sonra oksijeni denkleştir demiştik denklem denkleşme kısmında arkadaşlar. O yüzden iki tane potasyum yani metalimiz çıktıysa iki tane potasyumumuz gerisinde dedim bebişim. Gel iki hidrojen burada, iki hidrojen burada, dört tane hidrojen girdiğine göre dört tane de hidrojen çıkması lazım. Buranın katsayısını kaç yaptım aşkım? iki yaptım. Mantığı da ilerliyor. Var mı sıkıntı? Bence mükemmeliz. Şimdi bunu yaptım. pH'ımızın yedi olduğunu söyledim. Sen dedin ki hocam tuz ve su var, doğru mudur? E, tuz ve su oluşumu varsa ben bu adama ne diyebilirim bebişlerim? Nötrleşme tepkimesi diyebilirim. Bak bir mahsuru yok. Tik attım. Tuz var. Tuz oluşumu da var. Sıkıntı yok. Yine zıt kutupların birleşmesinden meydana geldiği için aa hocam bu adam mesela egzotermik tepkime yani ısı veren tepkime şeklinde ne yapabilirsiniz canlarım? Konuşabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Bence mükemmeliz. Sonrasına geldim. Elimizdeki yapıda nitrik asitte kalsiyum hidroksitten bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada mol vermişim. Mol hesaplamalarına girebilir. Adam der ki ortamda ne artar? Hangisi işte sınırlayıcıdır? Ortamın pH'i hakkında yorum yap şeklinde konuşabiliriz bebişlerim. Lütfen dikkat edelim. Bizim için önemli olan şey katsayıları eşitlemek. Aslında tesir değerli dediğimiz bir nokta var arkadaşlar. Bizim için bakın şuraya hemen geleyim. Tesir değerli dediğim adam, burada anlatayım gene konuşuruz ama.
Belki de burada anlatırım. Bilmiyorum, psikolojime bağlı. Tesir değerli arkadaşlar neydi? Asitlerde H artı sayısı, tamam mıyız? Bazlarda ise arkadaşlar bizim için O H eksi sayısıydı. Sonra geldi. Mesela atıyorum H C'de ne yaptık arkadaşlar? H artı klor eksi. Bak kaç tane tesir değerli var? Bir tane gibi. Ya da H iki S O dörde geldiğimiz zaman neydi minnoşlarım? İki tane H artımız varsa bunun tesir değerli ikidir. En çok kafa karıştıran neydi bebişlerim? Formik asit. Sazan gibi aa hocam iki hidrojen demiyorduk. Çünkü organik asitlerde arkadaşlar uçtaki hidrojeni iyon olarak veriyordu. H artı geriye kalan da mesela C H üç yazacaktım yanlışlıkla, bir dakika. H artı C O eksi şeklinde konuşuyoruz. Ya da geldim C H üç C O H dedim arkadaşlar. Sazan gibi aa hocam dört tane hidrojen girmiş, tesir değerlim kesinlikle ne demiyoruz? dört demiyoruz. Bizim için önemli. Burada uçtaki hidrojeni vereceğini unutmuyorsun. Yani tesir değerlim burada da bir tane geldi. Mesela bazılarda O H sayısı diyoruz. İşte atıyorum kalsiyum hidroksite baktığımız zaman kalsiyum çapraz çarpımından artı iki yüklüyse iki tane de O H geldi. O zaman O H'ın sayısı iki olduğu için bizim için arkadaşlar tesir değerli ikidir. Ya da en güzel örneğimiz neydi? Amonyak susuz bazdı. Adama su katıyordum ve suda iyonlaştığı zaman N H dört artı hidroksit iyonu çıkarıyor. Sazan gibi aa hocam burada üç tane hidrojenimiz var. O zaman bu adam üç H artıya sahip demiyorduk. Çünkü biz sazan değiliz bebişlerim. Lütfen dikkat edelim. Amonyak bazdır diyoruz. Bunu lütfen unutmayalım. O yüzden de ben bu adamın asit tipine baktığım zaman üç gibi görünmesine rağmen suda iyonlaştığı zaman bu adam kaç bebişim? Bir tane O H eksi iyonu veriyor. Şimdi neden bunu anlattım? Çünkü biz denklemleri denkleştirirken arkadaşlar hep bunu konuşuyoruz. Mesela buraya gel. Elimizdeki yapıda baktığımız zaman bir tane H artı ile bir tane O H. Bak katsayıları buna göre denkleştirdim. Sağa gel aşkım. Mesela burada iki tane H var. Bak burada iki tane O H yapmaya çalıştım. Aslında hep mantık buradan gidiyor. Bunu öğrenirsen denklem denkleşme noktasında sıkıntı yaşamazsın. Çünkü denemelerde şöyle sorular geliyor. Adam diyor ki benim diyor işte nitrik asitim var diyor. Kalsiyum hidroksitim var diyor. Bunlardan diyor atıyorum ikişer mol koydum diyor. Hangisi diyor oluşan tuzun formülü nedir diyor. Hangisi artar diyor. Hangisi sınırlayıcıdır diyor. Ortamın pH'i nasıl olur diyor. Bunları konuşuyor. O yüzden de denklem denkleşme noktası tesir değerini bilmen benim işime yarar. Okey? Gel. Sonra geldim. Dedim ki bu engin bilgimle O H'tan iki tane var. O zaman H arttan da iki tane olması için katsayısını iki koydum bebişim. iki tane H, iki tane H daha. Mesela kaç tane su çıkacak o zaman? iki mol su çıktı minnoş. Artı kalsiyumun artı ikisi çapraz çarpımdan H artı nitrat da eksi bir. Nitratı bak kondur. Bak lütfen iyi izle. Nitrat arkadaşlar bir köktür. Kalsiyumun ikisi nitratın altına iki diye gidecek. Bak bunu yapamazsan ölürsün. Zaten dedik ki bebişlerim iki tane nitrat girdiği için iki tane nitrat çıkması için korumaya alarak parantezle yazıyorduk. Unutmayalım. Sazan gibi gidip aa iki kere üç altı demiyorduk. O zaman oksijeni sadece altı yaparsın.
E, azotu çarpmamış olursun. N O üç bir köktür. O kesinlikle parçalamaz ve bölünemezdir. Buna lütfen dikkat edelim. Aynı kim gibi? Mesela S O dört kökü gibi diye düşünebilirim. Şimdi bu mantıkla ilerleyince canlarım adam diyor ki bak sen diyor tuzu oluştur diyor. Tuzu oluşturduktan sonra ben sana diyor bir tane koydum. Bundan iki mol koydum. O zaman ben hemen engin bilgimle başlangıç, değişim ve ne yaptım yavrularım? Sonuç yaptım. Ve bu analizimize göre girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin mantığında ilerledim. Önce kim biter muhabbeti yaptım. Bakıyorum arkadaşlar bakın bunun katsayısı bire iki, yani bir mole iki mol geliyor. Bunun iki mole bir geliyorsa bunun bir mole sıfır virgül beş mole tekabül etmez mi? Burada zekamı zorlayan bir şey var mı? Bence yok. Gel. bire kaç geldi? iki. Bunun iki katsayısına bir mol geliyorsa bir katsayısına sıfır virgül beş mol gelir. Buna göre en küçük molümüz kime ait arkadaşlar? Nitrik asite. O zaman biz önce onu bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü az olan madde önce biter. Böyle öğrendik. Bu mantıkla ilerleyeceğiz. O zaman ben bunu bitirmeye çalışacağım. Bak lütfen iyi izle. ikiye bir mol azalırsa bire sıfır virgül beş mol, doğru mudur? bire sıfır virgül beş mol oluşur. ikiye ise arkadaşlar bir mol oluşur. Buna göre bittim. Arttım bir buçuk mol, doğru mudur? Oluştum sıfır virgül beş mol. bir molde ne oluşum arkadaşlar? Suyum oluşur. Lütfen dikkat. Sıfır olan yani bu adam bizim için nedir arkadaşlar? Sınırlayıcı bileşen oldu. Sınırlayıcı. Ortamda kimden arttı minnoşum? Bazdan arttı. O zaman ortam arkadaşlar şunu diyeceksin. Ortamdan baz arttığı için ortam baziktir hocam diyeceksin. Zekanı zorlayan bir şey var mı minnoş? Bence yok. Eminim ki yoktur diye düşünüyorum. Bak bu nokta bizim için çok çok önemli. Sonra gelmiş sülfürik asitimiz ve alüminyum hidroksitimiz var mesela. üç üç gelmiş. Tamam, önce bak denklem denkleştireceğim. üç tane baz iyonum var. iki tane asit iyonum var. O zaman altıya genişletmem gerekiyor mantığında ilerledik. O zaman bunu üçe, bunu da iki ile çarptım aşkım. Bak üç kere iki altı, iki kere üç altı. Tamam, sıkıntı yok. Bu adam bizim için biliyorsun ki başlangıç. Bu adam bizim için değişim. Bu adam da bizim için sonuç olacak. Ama önce denklemi denkleşmek istiyorum izninle. Arkadaşlar buradaki üç kere iki altı hidrojen, iki kere üç altı hidrojen. Totalde on iki tane hidrojen girdiğine göre on iki tane hidrojen çıkacak. Yani benim suyumda kaç mol olur ya o zaman? altı mol H iki O mu oldu? Artı dedim. Tuzumu yazacağım. Buradaki S O dört ile buradaki o, e, alüminyum birleşecek. Bak alüminyumu yazdım. S O dördümü yazdım. Beni çok iyi izle. Alüminyumun üzerindeki bak çaprazdan gelen artı üç kökün dışına üç diye gitti. S O dördün üstündeki bak çaprazdan gelen eksi iki yük arkadaşlar buraya iki diye geldi. Şu an tepkimem de zaten denk ki bunu bilmezsen bile. Derdin ki hocam iki tane alüminyum giriyor. O zaman iki tane alüminyum çıkmalı. İşte üç tane sülfat giriyor. üç tane sülfat çıkmalı. Bu mantıkla tuzumuzun formülü sorar bak. Bazen sinsilik yapıyor. Biz sazan değiliz. Asla eğlenmiyoruz. Adam bu iki ile üçün yerini değiştiriyor. Senin kafanı karıştırıyor o an sınav esnasında ama asla ve katiyen ne yapmıyoruz? Bu tarz şeylerle eğlenmiyoruz demişim. Gel aşko. Girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin. Çok şey yazmışım ya bu arada. Umarım şöyle geleyim. Şöyle kafamız karışmasın minnoşlarım.
Sonrasına geldim. Kim önce bak iyi izle. üçe üç, ikiye üç. Kim daha büyük? Şu daha büyük değil mi? ikiye üç mol daha büyük. O zaman küçük olan önce bitecek. Yani sülfürik asiti bitirdim. üçe üçü azalttıysam ikiye iki, bire iki, altıya da altı. Doğru mudur? Bir yanlış yaptım bir dakika. Matematik yıkıldı aşkım. üçe üç, ikiye iki, bire bir. <laughs> bire bir tabii ki. altıya da altı. Burada var mı sıkıntı? Aşko bittim. Bittiysem sınırlayıcı bileşen kimdir bebişim? Bizim için H iki S O dört. üçten ikiyi çıkarttım. bir mol, bir mol, altı mol. Bebiş o zaman dedim ki hocam bak gene onu seçmişiz bu arada. Kim arttı minnoşum? Baz arttı. Baz arttıysa ortam baziktir der kenara çekilirsin. Eğer hepsi bitseydi mantık olarak asidin ya da bazın kuvvetine göre konuşabilirdin diyorum. Şimdi arkadaşlar alttaki soru hemen hemen her yerde karşımıza gelen bir soru. Çok da seviyorum. Şimdi ben geldim. Elimizdeki yapıda amonyağın zayıf baz olduğunu, hidroklorik asitin kuvvetli bir asit olduğunu biliyorum. O zaman bir kere ortaya çıkan tuzumuzun asit kuvvetli olduğu için asidik tuz olduğunu çok iyi biliyorum. Bakın tuz var ancak burada arkadaşlar bizim için bir su olamadığı için sen bu olaya kesinlikle niye diyemezsin? Konuşamadım. Ne diyemezsin? Nötrleşme diyemezsin. Çünkü buraya ne yazmış aşkım? Katı yazmış. Ama gel gelelim. Arkadaşlar adam şöyle bir şey yapıyor. Amonyak yazıyor. H C L yazıyor. Amonyum klorürün arkadaşlar akuasını yazıyor. Sen sazan gibi diyorsun ki aa hocam artı H iki O yazmadığı için bu adam nötrleşme değildir dersen hapı yuttun bebişim. Öyle bir şey asla yok. Aqua demek zaten sulu çözelti demek olduğu için hocam tuz buradan geldi, su buradan geldi. Demek ki bu tepkimede bizim için nötrleşme tepkimesini ele aldım diyebilirsin. Ancak lakin bakın nötrleşmeyi aldın sıkıntı yok ama oluşan çözelti de yine aynı adam aynı tuz değil mi bebişlerim? Asidik tuz demek sazan gibi aa nötrleşme varsa ortamımızın pH olacağı anlamına gelmiyor. yedi olacağı anlamına gelmiyor. Arkadaşlar tuz asidik tuz da olabilir, bazik tuz da olabilir ya da pH'i yedi de olabilir. Duruma göre şekilleneceğiz. Burada baskın olan asidik tuz olacağı için buradaki çözeltinin pH'i bir tık yedinin altına iner. Var mı zekamı zorlayan bir şey? Okey. İyiyiz değil mi? Bir şey sileceğim. Şu aşağıya bir silip bir tepkime yazmam lazım. Ee, bir tane tepkimem var. Onu niye yazmadım bilmiyorum. Hep verirdim aslında. Hemen sileyim, bir tanecik tepkime yazayım. Şu tesirlerini temizledim bebişlerim. Çok önemli. Onu vermezsem çatlarım. Şimdi mesela şeyi verdim. Ee, pH'i yedi olanı verdim değil mi? Aynen. pH'i yedi olanı verdim. pH'i yediden küçüğü verdim. Bir de pH'i yediden büyük, yani zayıf bir asit ile kuvvetli bir bazı birleştirmek istiyorum izninle. Bak H artı flor eksi, sodyum artı O H eksi, zıt kutuplar birbirine yürüdüm bebişim. Doğru mudur? O zaman oluşan sodyum flor yani N A F tuzumuz artı H iki O dedi ki hocam sen çok iyi biliyorsun H F dediğimiz şey arkadaşlar bizim için cam asidi, zayıf bir asittir. Sodyum hidroksit bizim için kuvvetli bir bazdır. Doğru mudur? O zaman baz baskınsa oluşan şu sodyum florür tuzu arkadaşlar bizim için bazik tuz anlamına geldi. Sonra geliyorum, tuz var, su var. Aa, bu adam bizim için nötrleşme mi bebişlerim? Evet. Bu adamda tuz oluşumu var mı? Evet. Ama pH'i nedir dersen sazan gibi aa nötrleşme var. pH'i yedi olacağı anlamına gelmiyor. Tuzun karakterini inceledim ve bazımızın baskın yani kuvvetli olduğunu gördüm aside göre. Bu durumda pH ne yapacak? yedinin üstüne çıkacak şeklinde konuşuyorum. Var mı sıkıntı? Bence iyiyiz değil mi? Mesela arkadaşlar bunları konuştuk. Tepkime türlerini biraz yapa yapa alışacağız bu arada. Yani sürece göre ilerleyecek aslında. Şimdi günlük hayatta asit ve baz tepkimelerinden bahsedeceğiz. Ee, aslında günlük hayatta çok kullandığımız ve karşılaştığımız durumlar. Mesela asit topraklara kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ya da odun külü gibi, kül zaten bazikti biliyorsunuz. Kimya her yerde bahsettiğimiz. İşte sabunu eskiden insanlar külle yapardı. Çünkü bazı oradan getirirlerdi yerine. Odun külü atılarak ne yaparlar? Toprağın asitli kısmı dengelenir. Ya da zeytinyağındaki fazla asitliği dengelemek adına arkadaşlar yine sodyum hidroksit bazı katılıyor. Ağzımızın içi asidiktir. Ben diş macunuyla fırçalıyorum ki bazik, yani daha doğrusu asit baz gelsin. Bazı nötrlensin diye durumumuzu konuşuyorum. Midedeki arkadaşlar asit oranı işte arttığı zaman reflü gastrit biliyorsunuz hastalıklar ortaya çıkıyor. Onda ne yapıyoruz? Proton yüklüyoruz. Bizim yine alüminyum hidroksit ya da magnezyum hidroksit bazlarımızla midedeki fazla asidi ne yapıyoruz? Dengeliyoruz ve midemize rahatlama geliyor dedim. Yine kekte mesela arkadaşlar kek yapılırken limon suyu, elma, süt, yoğurt gibi asitler kullanıyorum. Bunları dengelemek adına kabartma tozumuz, hatta kabartma tozumuzun formülü neydi bebişim? N A C O üç değil mi? Yemek sodası. <laughs> Onu unutmuyoruz kesinlikle. Sodyum bikarbonattır. Biz burada bunu kattığımız zaman karbondioksit gazı çıkıyor ve bu gaz da kekin kabarmasını sağlıyor. O yüzden bizim için önemlidir. Şampuanımız baziktir. Baz asitte saçımı temizleyecek halim yok. Arkadaşlar saç kremi ile dengelerim ama saç kremi böyle kuvvetli bir şey değil. Çok minimal düzeyde bir asit içerir. Zayıf asit. Ee, onunla da ne yaparım arkadaşlar? Azıcık asitle saç kremimizi dengeleriz. Yani daha doğrusu saçlarımızın asit baz dengesini dengeleriz. Şu an bitirmedik bebişlerim. Ufak bir e, asit ve bazların metalleriyle tepkimelerini anlatacağım.
O zaman bir sonraki tahtamızda haydi görüşürüz. Selamlar bebişlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, asit ve bazları metaller tepkimeleri demiştim ama dersi çok uzatmak istemediğim için biraz daha örnek yapmaya tercih ettim. Hem pekiştirme açısından iyi olacağını düşünüyorum hem de biraz daha örnekleri fazlalaştırmak bize iyi geleceğine inanıyorum. Çünkü denklem denkleşmede büyük sıkıntılar yaşıyoruz. O zaman bizim şu an beş tane güzel örneğimiz var. Ortamımızın denklem denkleşmesini yapıp işte sınırlayıcı bileşen, artan ve tuzun formülü nasıldır? Bunları sizle beraber konuşacağız. Haydi gel bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yaptım? <clears throat> Hidroklorik asitte lityum hidroksitten bahsetmişim. H artı klor eksi, lityum artı O H eksi. Eksi artıya eksi artıya yürüdü. Oluşan bileşiğimize baktığımız zaman lityum hidroksit dedim. Artı H iki O'yu yaptım bebişlerim. Şimdi adam zaten iki mole bir mol vermiş. Yani bu bizim başlangıcımız. Değişim ve ne yapacağız? Sonuçtan bahsedeceğiz. Girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin mantığında ilerledik. Kim küçüktür mantığını konuşacağız demişler. Burada bire iki, bire bir. Mantık olarak bir daha küçük. O zaman ben bu adamı bitirmem gerekiyor. bire bir mol ise bire bir mol, bire bir mol, bire bir mol. Son durumda sonuçta arkadaşlar bir mol kim arttı? H C L arttı. O zaman bir mol artan asit olduğumuz için arkadaşlar ortamımızın ne olması lazım mantık olarak? Asidik olması gerekir dedim. Allah bereket versin. Kim bitti? Lityum hidroksit. Zaten ortam mantık olarak arkadaşlar sınırlayıcı kimdir? Bazdır. Burada bir oluştu, bir oluştu. Kime geldim? İkinci örneğime. Kalsiyum hidroksit, hidrojen bromür e, arkadaşlar asidimiz var. Bu baz, bu asit. Tersten vermişim. Çok önemi yok. Kalsiyum artı iki, O H eksi bir. H artı brom eksi bir. Hidrojen O H'a yürüdü. Kalsiyum broma yürüdü arkadaşlar. Oluşan bakın bileşikte kalsiyumun üstündeki iki aşağıya iki diye gitti. Eksi bir aşağıya bir diye gitti ama çok bir önemi yok açıkçası. Artı dedim. Arkadaşlar zaten şunu söylemedim mi? Tesir değerliklerine bakın. Burada bir tane H artı var. Bir tane O H eksi, pardon iki tane O H eksimiz var. İki tane O H varsa yani bazlık varsa iki tane de asitliğimiz olsun. Mantık olarak bunun katsayısını zaten kaç yapman lazım? iki. Eğer bunu yapamıyorsan bile dersin ki hocam burada brom iki tane çıktığı için mecburen bunu iki yapacağım. Bak her iki türden de gidebilirsin. Bu tamamıyla arkadaşlar sana bağlı. Bak burada iki hidrojen, iki hidrojen daha dört hidrojen girdiği için kaç mol su geldi bebişim? iki mol su geldi. Şimdi bunu ok çıkarttım ama sanki şey gibi olmasın. <laughs> Şöyle nokta koyalım karışmasın ortalık. Devam ediyorum. Şimdi bebişlerim buradan da iki mol vermiş. Bundan da iki mol vermiş. Ne yapıyorum? Başlangıç, değişim ve sonuçtan bahsediyorum. Girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin mantığında ilerledim. Önce kim biter diyorum bak. Burada bire iki var. ikiye iki. Bak bu daha küçük değil mi?
O zaman küçük olan önce bitecekse iyi izle. ikiye iki mol ise bire bir mol, bire bir mol, ikiye iki mol oluşur. Son durumda bir mol kim arttı minnoş? Asit arttı. Ay pardon, baz arttı. Bu adam asidimiz bitti. bir mol tuz oluştu. iki mol de suyumuz oluştu. Mesela diyor ki suyun molü şu kadardır diyor. Bak adam bunu da soruyor denemede. O yüzden dikkatli olalım bir şey ki denemede diyorum ama çıkmış sınav sorusu var arkadaşlar, böyle bir soru. E, o yüzden dikkat edelim. Şimdi elimizdeki yapıda ortamda bu sefer baz arttığı için ortama ne diyeceğiz minnoşlar? Ortam baziktir şeklinde konuşacağız dedik. İyi miyiz? Bence mükemmeliz. Haydi gel bakalım. Nitrik asitle baryum hidroksiti vermiş demiş. Bak O H'tan iki tane ama asitten bir tane. O zaman bak katsayı kaç yapıyorum? iki. Artık öğrendim. Şimdi bak çaprazlama yöntemiyle baryum kaç almış? Artı iki, O H eksi bir, hidrojen artı nitrat eksi bir. Artı eksiye artı eksiye yürüdü arkadaşlar. Baryumla nitrat birleşecek dedim. Bak dikkat ediyorum. Baryumdaki artı iki karşıya iki diye gitti. Zaten iki nitrat çıktı. iki nitrat girdi. Mis gibi yapmışız. iki hidrojen, iki hidrojen daha dört hidrojen girdiği için dört tane hidrojen çıkması için arkadaşlar iki mol su bak. Asite baz birleşti tuz ve su nötrleşme. Asite baz birleşti tuz ve su nötrleşme. Asite baz birleşti tuz ve su gene nötrleşme. Yani asidik tuz, bazik tuz umurumdan benim aşkom kesin de değildir diyoruz. Devam ediyoruz bebişlerim. Sonra geldim başlangıcımız, değişimimiz ve neyimiz var yavrularım? Sonucumuz var. Girenler azalsın, ürünler oluşsun. Kim küçük kanka? Gel. ikiye üç vermişiz. bire üç vermişiz. Bu daha küçük tabii ki. ikiye üç mol. Yani mol başına bir buçuk düşecek. Bunun mol başına kaç düştü? üç düştü. O zaman bebişim ne yaptım? Bunu bitireceksem iyi izle. ikiye üç verdiysem bire bir buçuk mu oluyor? bire bir buçuk, ikiye üç dedim. Son durumda bittim aşko. bir buçuk baz arttım. bir buçuk tuz oluştum. üç molde tuz oluştum. Buna lütfen dikkat edelim. Oldu mu minnoşlarım? Sonra devam ediyorum bebişlerim. Bu mantıkla düşünürsek de ortamda baz arttığı için yine ortam bizim için ne oldu canlar? Bazik olduğu mantığında ilerleyeceğiz. Şimdi bunun zaten şeyini vermiştik bu arada, tepkimesini. Ama gene yapmak istedim. Şimdi N H üç ile H C ile birleştirdiğim zaman N H dört C ile tuz oluşuyor arkadaşlar. Katı formda yazmayı istedim ben. Tepkimeyi verebilirdi. Şimdi burada ben aslında biraz mol ile alakalı konuşmak istiyorum. Girenler azalsın ki ürünler oluşabilsin dedim. Bu da bir, bu da bir. Bak bu iki mol, bu daha şişik. O zaman zayıf olan daha önce bitecek. H C L'nin bitmesi gerektiğini anladım. bire bir, bire bir, bire bir dedim. Bittim, arttım, oluştum. Arkadaşlar burada kim arttı? Baz. O zaman ortam bazik. Aslında burada kafa karışıklığı yarattığı için bir şey söylemek istiyorum. Diyor ki öğrenci, hocam diyor bu zayıf baz diyor. Art, ortamda diyor artması benim umurumda değil diyor. Yanlış aşkım. Asla böyle bir şeyden bahsedemezsin. Sonuçta zayıf olsa bile o ortamda fazladan baz bulunması ortam bazik olacağı anlamına geliyor. Lütfen buna ne yapıyoruz minnoşum? Çok dikkat ediyoruz. Var mı sıkıntı? Bir su alacağım. Öyle yani. Biraz çok konuştuğumuz bir konu malum.
Şimdi geldim devam ediyorum. Benim elimde fosforik asitim var, magnezyum hidroksitim var. Evet, o zaman devam edelim. Asit var, baz var kanka. Adam diyor ki ben bundan diyor altı mol asit kullanıyorsam bundan ne kadar baz kullanmalıyım? Gel kanka. Önce tepkimeyi denkleştirmem lazım. Aslında ben çok iyi biliyorum ki burada üç tane hidrojen yani asitik varsa, iki tane de O H iyonu varsa bu mantıkla ilerlersek arkadaşlar bizim elimizde neyimiz var minnoşlarım? Gel, neyimiz var? Asit baz iyonlarının denkleşmesi lazım. üç, iki, altıya genişletirsem buraya kaç koydum? iki. Buraya kaç koyacağım o zaman? üç. üç kere iki altı. iki kere üç altı. O zaman hadi tuzumuzu da yazalım. İçimden geldi. Magnezyumumuz var. Sonra P O dördümüz var. Magnezyum çapraz çarpımdan artı iki aldı. P O dörtte eksi üç. Bak iyi izle. Arkadaşlar magnezyumun dikkat edeceğimiz nokta artı ikisi, bak kökün dışına iki diye gitti. Fosfatın içerisindeki eksi üç de arkadaşlar aşağı üç diye gitti. Bak üç magnezyum çıktı, üç girdi. iki fosfat çıktı, iki fosfat. Mükemmel yapmışız ya vallahi. Suya gel kanka. altı hidrojen, altı hidrojen daha. Total on iki olduğu için bunun katsayısında altı koyarsam altı kere ikiden on iki gelir mantığında ilerleyeceğiz ve bir şey. Şimdi buradaki düzenekte de ben şöyle düşündüm. ikiye altı kullanıyorsam üç mol bazımıza denklemimizin tam çıkması için arkadaşlar dokuz mol dokuz mol neyimizi kullanmamız lazım? Bazımızı kullanmamız lazım. Bence mükemmel oldu. Umarım verimli ve anlaşılır dilde olmuştur arkadaşlar. Bayağı soru çözdüm bu arada. Bir sonraki dersimizde asit ve bazların metallerle tepkimelerini anlatacağız. Asit ve bazların kuvvetliliğine gireceğim ve konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Sonrasında ise kimya her yerde ile T Y T'mizi zaten kapatıyoruz. O yüzden bir sonraki dersimize tekrar etmeden kesinlikle gelmiyoruz. Öpüyorum sizleri, kolay gelsin.